Merhaba Eşref Rüya tutkunları. Dizideki dengeler tamamen değişiyor ve sır perdesi yavaş yavaş aralanıyor. Öncelikle Eşref'in o sert bakışı bize ne söylüyor? Büyük ihtimalle yeni bir düşmanla karşı karşıya. Ama bu kişi sandığımız biri değil. Belki de Rüya'nın geçmişinden gelen biri Eşref'e karşı oynuyor. Ve o meşhur merdiven sahnesi, silahlar çekildi, gözler karardı. Rüya gerçekten Eşref'e güveniyor mu? Yoksa o da bir planın parçası mı? Son bölümde Eşref ve Nisan arasında sıcak anlar yaşanmıştı. Ancak yeni bölümde Eşref ve Nisan'ın arasına soğukluk girecek. Nisan, Serdar komisere bütün olup bitenleri belirli bir şart ile anlatacak. Bunu duyan Serdar Amir, Çiğdem'in evine giderek her şeyin hesabını soracak. Fragmanda da gördüğümüz üzere Çiğdem ve Kadir işbirliği yapacaklar. Çiğdem Eşref'i elde etmek için, Kadir ise Nisan'ı elde etmek için çabalayacaklar. Bütün sır perdesi aralanacak, Yakup Baba ve diğerleri Kadir'in hain olduğunu öğrenecekler, Eşref Kadir ile yüzleşecek, Kadir herkesi karşısına alacak. Heyecanlı bir bölüm bizleri bekliyor. Peki sizce Eşref kimi hedef alacak? Rüya gerçekten masum mu? Yeni tahminlerde görüşmek üzere, abone olmayı unutmayın.